El hak, işte Rabbiniz olan Allah budur. Ondan başka ilah yoktur. Nitekim her şeyi halk eden O'dur. Ona kulluk edin. Her şeyin vekili O'dur. Açıkça gözler O'nu göremez, idrak edemez. O gözleri görür ve idrak eder. Malumatı çoktur, lütfu çoktur O'nun. Her şeyden haberdar olan O'dur. Elbet gerçek şu ki Rabbinizden size basiret gelmiştir. Kim ki eğer nitelikli bir basiretle görürse faydası kendisinedir. Kim olursa kör, aleyhinedir, yine kendinedir. Ben sizin üzerinize gözetleyici değilim. Muhakkak biz ayetleri işte böyle açıklıyoruz ki onlar sana desinler, elbette sen ders almışsın. Biz de bilen topluluğa apaçık anlatalım. Nitekim Rabbinden sana vahyedilene uy. Ondan başka ilah yoktur. Aldırma sakın inkar edenlere. Allah'a şirk koşanlardan yüz çevir. Muhakkak ki Allah dileseydi onlar şirk koşmazlardı. Sen mesul değilsin elbet onların yaptıklarından. Biz seni onlara gözlemci kılmadık. Nispet edip de Allah'tan başkasına dua ettiklerine sövmeyin. Ardından onlar da Allah'a söverler. İşte biz böyle her bir millete kendi yaptıklarını süsleyip güzel göstermişizdir. Elbet son varışları Rableridir. O ne yaptıklarını onlara bildirir. Nasıl ki kendilerine bir delil gelirse inanacaklarına yemin ettiler. Allah katındadır mucizeler de. Fakat delil gelse de onlar mümin olmayacaklar. İnanmayacaklarının farkında değil misin? Elbet biz onların gönüllerini ve gözlerini iman etmedikleri nispetiyle ilk anki gibi tersine çeviririz. Öylece taşkınlıkları altında şaşkın halleriyle bocalar vaziyette bırakırız onları.